Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, Batlamyus Kafe'deyiz, kütüphanedeyiz. Ee, sevgili hocamız, Bahadır hocamız ve beraber Nuri hocamla beraberiz. Ee, hocam, yarın önemli bir sınav var. Neler söylemek istersiniz?
Yarın önemli bir sınavımız var. Geleceğimizi belirleyecek bir sınavımız var.
Evet.
Ee, ben bu sene sınava girecek e, öğrencilerime, çocuklarıma, gençlerime e, ekstrem çocuklar diyorum. Çünkü onlar zorlu bir pandemi sürecinde e, sınava hazırlandılar. Bu emeklerinin karşılığını, karşılığını göreceklerine sonuna kadar inanıyorum. Allah her daim onlarla olsun. Ee, Allah gönüllerine göre versin. Emeklerinin karşılıklarını kesinlikle alacaklar. Ee, biz e, elimizden gelen bütün desteği yaptık. Ee, bu saatten sonra her şey onlarda. Kendilerine inansınlar. Sadece damarlarında akan asil kanın ne kadar kuvvetli olduğunu bilsinler. Elbette doğruyu bulacaklardır. Ee, hepsine sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, bizi takipte kalsınlar. Ee, seneye bomba gibi e, büyük yeniliklerle ve daha güçlü e, gireceğiz. Emin olsunlar.
Evet, Nuri hocam.
Evet, yarınki sınavda tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcıları olsun. Ee, Bahadır hocamız bu sene öğrencilerimizle çok uğraştı. Emeği çok. Kimsenin emeği boşuna gitsin istemiyoruz. Ee, bu pandemi sürecinde de e, öğrencilerimizi yalnız bırakmadı Bahadır hocamız sağ olsun. Şimdiden e, yarınki ve pazar günkü sınavda öğrencilerimize tekrardan başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.